En sonunda benden
Mert'cim afiyet olsun. Ne istedin sen? Sağ ol. İskender. Mert İskender'i çok seviyor arkadaşlar.
İskender istedim ama ayran içiyor.
Evet, bu arada İskender'in yanında ayran içiyor. Gördüğünüz gibi.
Bana ne ya? Bana ne?
Neden?
İçerim, içerim. Niye neden?
Çok ilginçsin Mert. İskender'in yoğurt var biliyor musun?
Evet biliyorum. Bak görmüyorum.
Ona rağmen ayran içiyorsun.
O zaman yoğurt.
Hem yoğurt ye hem ayran iç, tamam mı? Afiyet olsun sana. Ben de yemeğimi yiyebilir miyim?
Ah.
Çok mu seviyorsun?
Bu şeyini çok açmışım ha.
Tamam.
Kapatalım.
Evet. Baba bunları nereye koyacağım?
Koy kenara. Tamam tamam, çok koyma.
Lan üstüme de.
Maydanozlarını da ayıklıyor arkadaşlar. Maydanoz sevmiyor Mert. Aslında çok güzel biliyor musun? Oo, hadi bakalım sana afiyet olsun o zaman.